Çağatay Ulusoy'un şaşırtan değişimi. Son dönemde aldığı kilolarla dikkat çeken Çağatay Ulusoy yakın arkadaşları Çağan Atakan Arslan ve Mustafa Mert Koç'la buluştu. Ünlü oyuncunun değişimi sosyal medyada en çok konuşulan konulardan biri oldu. Adını Feriha Koydum dizisiyle ünlendikten sonra Medcezir'le şöhretini pekiştiren ve ardından İçeride ve Hakan Muhafız gibi yapımlarla boy gösteren Çağatay Ulusoy hayranlarını şaşırttı. Şimdilerde Yeşilçam'da rol alan ünlü oyuncu dostları Atakan Arslan ve Mustafa Mert Koç'la birlikte kamera karşısına geçti. Gün geçtikçe kilo aldığı görülen Ulusoy'un son görüntüsü sosyal medyada gündem oldu. Geçtiğimiz yıl Barbaros dizisinde canlandıracağı Oruç Reis karakteri için kilo alan ancak ani bir şekilde projeden ayrıldığını duyuran Çağatay Ulusoy, değişimiyle adından söz ettirdi. Kendisi gibi oyuncu olan Duygu Sarışın'la da bir dargın bir barışık aşk yaşayan ünlü isim kullanıcılar tarafından İbrahim Büyükak'a benzetildi.